Merhaba değerli kullanıcılarımız. Turcademy Veri Tabanı Kullanım Rehberi videosuna hoş geldiniz. Turcademy Veri Tabanı, Informaskop firması tarafından geliştirilmiş olup, Türkiye'de yayınlanan Türkçe içeriklere kullanıcıları eriştirmeyi hedefleyen akademik bir veri tabanıdır. Turcademy Veri Tabanı'nın içerisinde 8000'in üzerinde Türkçe akademik kaynak bulunmaktadır. Bu kaynakların kategorilerini ana sayfada yer alan kategoriler bölümünden görüntüleyebilirsiniz. Turcademy Veri Tabanı, kurumsal abonelik modeliyle kullanıcılarımızın erişimine açılmaktadır. Kurumsal abonelerimizi referanslarımız bölümünden görüntüleyebilirsiniz. Referanslarımız bölümüne gittiğinizde Turcademy Veri Tabanı'na abone olan kurumlarımızı görüntüleyebilirsiniz. Turcademy Veri Tabanı'nda yer alan kaynakları görüntüleyebilmek için kurumunuzun internet ağı içerisinde olmanız gerekmektedir. Kurum içerisinde olmadığınız durumlarda kurumunuzun sağlamış olduğu uzaktan erişim ayarlarını gerçekleştirerek kurum ağınıza geçiş yapıp kaynakları görüntüleyebilirsiniz. Kurumunuzun uzaktan erişim ayarlarını kurum sayfalarınızdan ya da uzaktan erişim bölümü üzerinden görüntüleyebilirsiniz. Uzaktan erişim bölümüne geldiğimizde kurumunuzu seçerek kurumun kampüs dışı erişim ayarlarını görüntüleyebiliriz. Kurumumuzun kampüs dışı erişim ayarlarını tanımlamadığımız takdirde Turcademy'de yer alan kaynakları görüntüleyemeyiz. Uzaktan erişim ayarlarını gerçekleştirdiğimizde ana sayfada sarı şerit üzerinde kurum adının çıkıyor olması gerekmektedir. Bununla birlikte uzaktan erişim ayarlarını gerçekleştirdiğimizde giriş yapın ve kayıt olun seçenekleri aktif olmaktadır. Turcademy veri tabanında yer alan kaynakları görüntülemek için Turcademy platformuna kayıt olmamız gerekmektedir. Kayıt olmak için ana sayfada sağ bölümde yer alan kayıt olun bölümüne gitmemiz gerekmektedir. Kayıt olun ekranında karşımıza Turcademy kayıt formu gelmekte. Kayıt formunda gerekli bilgilerin girişini gerçekleştirerek kayıt işlemimizi tamamlamamız gerekiyor. İlk olarak ad soyad bölümünü dolduruyoruz. E-posta adresi bölümünde kurumumuzun sağlamış olduğu e-posta adresini giriyoruz. Burada girmiş olduğumuz e-posta adresi kurumumuzun domainini içeren e-posta adresi olması gerekmektedir. Aksi takdirde sistem üyeliğimizi kabul etmeyecektir. Şifre bölümüne Turcademy hesabımız için bir şifre belirliyoruz. Daha sonrasında şifreyi tekrar giriyoruz. Kurum görevimizin seçimini gerçekleştiriyoruz. Görevimizi seçtikten sonra kırmızı renkte yazan güvenlik kodunu ilgili alana girmemiz gerekiyor.
Aşağıda yer alan bölümde aydınlatma metnimiz, Turcademy gizlilik ve aydınlatma metni, çerez politikası ve kullanım koşullarımız yer almakta. İlgili linkler üzerinden alanları okuyup onaylamamız gerekmektedir. İlgili bölümleri okuyarak onaylama işlemini gerçekleştiriyoruz. Onaylama işlemini tamamladıktan sonra kayıt olun butonu üzerinden kayıt işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Kayıt olma adımlarını tamamladığımızda kayıt işlemimiz sistem tarafından işleme alınıyor ve kayıt olduğumuz mail adresine bir aktivasyon maili gönderiliyor. Mail adresimize giderek aktivasyon işlemimizi tamamlamamız gerekmekte. E-posta adresimize Turcademy tarafından bir aktivasyon maili gelmekte ve hesabımızı aktifleştirmek için ilgili linke gitmemiz gerekmektedir. Linke gittiğimizde hesabımızın aktivasyon işlemi ve kayıt olma sürecimiz tamamlanmış olacaktır. Turcademy veri tabanına giriş yapmak için ana sayfada yer alan Giriş Yapın bölümüne gitmemiz gerekmekte. Kayıt olma esnasında girmiş olduğumuz mail adresi ve hesabımız için belirlemiş olduğumuz şifreyi yazarak sisteme giriş gerçekleştirebiliriz. Hesabımız için belirlemiş olduğumuz şifreyi unuttuğumuz takdirde giriş ekranında yer alan şifremi unuttum butonu üzerinden şifremizi sıfırlayabiliriz. Şifremi unuttum seçeneğine gittiğimizde e-posta adresimize şifre sıfırlama maili gelmekte ve ilgili mail üzerinden şifremizi yenileyebiliriz. Hesabımıza giriş yaptığımızda ana sayfada hesabın bölümü ve parantez içerisinde ad soyad belirtecini görüyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta, Turcademy veri tabanını kullanırken ekran içerisinde sarı şerit üzerinde kurumumuzun adını görmemiz gerekmektedir. Bu alanda kurum adı görünmüyorsa bu durum kurum ağı içerisinde olmadığımızı göstermektedir. Bunun için uzaktan erişim ile kurum ağına geçiş yapmamız gerekmektedir. Turcademy platformunda yer alan kaynakları tam metin görüntüleyebilmek için kurum ağında olmamız ve hesabımıza giriş yapmamız gerekiyor. Bu adımları gerçekleştirdikten sonra Turcademy'de yer alan kaynakları tam metin olarak görüntüleyebiliriz. Turcademy'de yer alan kaynakları görüntüleyebilmek için arama bölümü üzerinden arama yapabilir ya da kategoriler bölümü üzerinden ilgi duyduğunuz kategoriye ya da konu başlığına gidebiliriz. Tarama sonuçlarımız ekrandaki gibi görüntülenecektir. Sol tarafta taramamıza yönelik filtreleme ekranı, sağ tarafta kaynak bilgilerimiz yer almaktadır. Tarama bölümünün altında yaptığımız taramaya yönelik sonuç sayısını görüntüleyebiliriz. Sonuçlar listesinde tam metin görüntülemek istediğimiz kaynağı tam metin butonu üzerinden açabiliriz.
Tam metin butonuna gittiğimizde karşımıza bir uyarı ekranı gelmekte ve ilgili ekran otomatik olarak yerini kaynak görüntüleme ekranına yönlendirmekte. Kaynak, online okumaya hazır formatta karşınıza gelmektedir. Turcademy'de yer alan kaynakları bilgisayarımıza ya da mobil cihazlarımıza indirmek için kurum ağında olmamız ve hesabımıza giriş yapmamız gerekmektedir. Arama sonuçlarım içerisinde indirmek istediğim kaynağın başlığına gidiyorum. Kaynak başlık sayfasına geldiğimde kaynağın başlık, yayın, sorumlular, yayın evi ve özet bilgileri karşımıza gelmekte. Özet ekranının aşağısında tam metin, satın al ve indir butonları yer almakta. İndir butonuna gittiğimizde karşımıza bir uyarı penceresi gelmekte ve ilgili ekranda kaynağı indirebileceğim süre ve detaylı bilgi yer almaktadır. İndirme işlemine devam et dediğimde kaynağın cihazımıza indirilme işlemi tamamlanmış olmaktadır. Cihazınıza indirilen kaynaklar telif hakları doğrultusunda DRM korumalı olarak görüntülenmektedir. Bu nedenle indirilen kaynakları cihazımızda görüntülemek için her cihaz için bir defaya mahsus olmak üzere lisans ve uygun programı indirmemiz gerekmektedir. İlgili adımlar için Turcademy platformuna gidiyorum. Hesabım bölümü içerisinde yer alan lisans ve indirme bölümünde cihazımın işletim sistemine uygun olan yazılımı indirmem gerekiyor. Kullandığım cihaz Windows işletim sistemi olduğu için Windows seçeneğine gidiyorum. Program bilgisayarımıza indirildi. Programın kurulum işlemine geçiyorum. İndirdiğim kurulum dosyasını açıp kurulum işlemlerini gerçekleştiriyorum. İlgili adımları gerçekleştirdikten sonra Turcademy'den indirdiğimiz kaynakları görüntüleyebileceğimiz program bilgisayarımıza kurulmuş durumda. Program kurulumu tamamlandıktan sonra hesabımıza tanımlanan lisansı indiriyorum. İndirdiğim lisansı açıyorum. Lisansımı açtığımda lisansın aktif edildiğine dair bir uyarı penceresi karşımıza gelmektedir. İlgili adımları gerçekleştirdiğimde artık Turcademy'de indirdiğim kaynakları çevrim dışı olarak görüntüleyebilirim. Kaynağımı açtığımda ilgili program üzerinden kaynak görüntülenebilmektedir. Kullanım rehberi videomuzu izlediğiniz ve Turcademy platformunu tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Sormak istediğiniz bir konu olursa sayfamızda yer alan iletişim ve destek bölümünden bizimle irtibata geçebilirsiniz.